Öğretmenim. Şimdi kiletik kumumuzu yapacağız.
Bunun için malzemelerimiz neler Müfide Gül?
İrmik,
1 su bardağı irmik,
sonra un,
yarım su bardağı un,
bir de sıvı yağımız var.
evet, yarım çay bardağımızda sıvı yağımız var.
Sıvı yağ.
Biz yarım ölçü yapacağız. Çünkü evde bir su bardağı irmiğimiz vardı değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet, başla bakalım. Önce irmiğimizi tabağa boşaltalım.
Hepsini mi?
Hepsini boşalt. Üzerine unu ekleyelim.
Unumuz. Oynaması çok zevkli olacak bence.
Evet, şimdi yağımızı ekleyelim.
Ama bu doğal kinetik kum değil mi?
Evet.
Bildiğimiz kinetik kumlardan değil.
Aynen öyle. Şimdi karıştıralım bunu elimizle. Karıştır bakalım.
Oo!
Karıştır. Karıştır, karıştır. Yağ iyice şey olsun. Hamur haline getireceksin bunu.
Hamur hali mi?
Karıştır. Evet ya, karıştır. Devam et, devam et, devam et.
Bildiğimiz hamur mu?
Ya hayır, kinetik kum haline gelecek. Buradaki yağları da birlikte karıştır, karıştır. İrmik yağı çekecek, un çekecek yağı ve kinetik kum olacak. Karıştır. Karıştır, karıştır. Ya sen karıştır, devam et, bir şey olmaz. Kenardaki yağları da al. İşte tek elinle yapacaktın önce. Neyse devam et, karıştır, karıştır. İyice yağı çekene kadar karıştırıyoruz.
Şöyle
Karıştır. Karıştır, karıştır. Şurayı da şöyle, şuradaki unla irmiği de alalım.
sen bana verirsin şimdi.
Evet, devam et şuradan. Şöyle, şöyle.
Tırnağıma girdi bir de iç.
Şöyle yapalım. Şöyle kenarları al. Evet, karıştır.
Şu kenardakileri. Aynı unu yoğuruyorum, aynı hamuru yoğuruyormuşuz gibi.
Evet, karıştır.
Bay bay öğretmenim.